Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün çok kolay bir karakter çıkarma taktiği göstereceğim. Hatta taktik değil, direkt hile. Evet, bugün gösteriyorum. Bildiğiniz gibi iki hesabım var. İkisinde de efsaneviler var, gizemliler var. Bu hatta yedek hesabım. En kötüsü bu yani. Siz düşünün artık. Sandy, uykucu Sandy kostüm. Zaten kostümü de hileyle çıkardım. Yani hileyle aldım. Hileyle nasıl alındığını merak ediyorsanız da kanalımda nasıl hileyle kostüm alındığına dair bir video var. O videoyu nereye koyayım? Nereye koyayım biliyor musunuz o videoyu? Sağ üstteki i işareti çıkacak. Orada o video var. Oradan gidebilirsiniz. Fakat önce bu videoyu izleyin. Sonra ona gidin yani. Bu daha önemli hatta, öyle söyleyeyim size. Neyse. Hemen devam ediyoruz. Bu karakterlerin hepsini hileyle çıkardım abi. Hepsini. Yani hileyle çıkarmadığım bir kupalar var. Onun dışında daha dün çıkardım Jackie'yi. Bunu da hileyle çıkardım. Şimdi hemen Mr. P'yi de dün çıkardım ve hileyle çıkardım abi. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. İlk olarak ayarlara geliyorsunuz. Konumu ben ayarladım. Size de gösteriyorum. Konum Tacikistan abi. Bu Tacikistan'ı ayarlamanız lazım. Daha dün eklendi oyuna bu konum. Dün eklendiği için daha yani bu konumla çok az karakter çıkarıldığından dolayı yani bu konumdaki oyuncuların karakter çıkarma potansiyeli şu an daha yüksek. Çok daha yüksek. Bu konumu alıyorsunuz. Çünkü Brawl Stars bu ülkede, ülke bile değil neredeyse, çok küçük bir yer. Yani bu ülkede yeni yayıldı oyun. Tacikistan'ı aldıktan hemen sonra ayarlara gelmiyorsunuz. Dükkana giriyorsunuz abi. Dükkandan şu kodu gir kısmında Tacikistan yazıyor. Bunu yazıyorsunuz abi. 10 kere tıklıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu arada ben bilgisayardan yapıyorum ama telefondan falan her yerden yapabilirsiniz. Yani herhangi bir sorun olmaz. 10 kere tıkladıktan sonra çıkış yapıyoruz. Çıktıktan sonra abi hangi karakteri istiyorsunuz? Mesela biz hangisini yapalım? Biz Leon'a yapalım. Çünkü Sprout çıkarma Sprout'a yapmamıza gerek yok. Sprout çıkarmanın taktiğini zaten 2 gün önceki videomda göstermiştim. O taktikle rahat çıkarabilirim. Hatta bu akşam çıkaracağım. O videoya gidip de siz Sprout çıkarma taktiğini oradan da öğrenebilirsiniz. Leon'a yapmak istiyorum abi. Leon'u dene diyorsunuz. İstediğiniz karakter hangisi ise onu deneye geliyorsunuz abi. Hiçbirine vurmayın abi. Hiçbirine vurmayın. Buradan abi bunu böyle fullleyip kaydet diyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra Buna canını 80 bine kadar indirmeniz lazım. Biliyorum biraz yorucu. Ben hemen videoyu durduruyorum. Yapıp geliyorum. Evet abi, neredeyse tam 80 bin oldu. Bayağı iyi getirdik. Tamam mı? Bunu yaptıktan sonra şuradaki robotu öldürmeniz lazım ama bu fark etmez. 80 bin altına indirseniz de olur. Bu robotu hiç mermi yemeden öldürmeniz gerekiyor. Hop. 2 mermi yedik. Sorun değil. Ondan sonra hemen geri çıkıyoruz. Şuradan birini öldürüyoruz abi. İşlemi tamamladık. Artık çıkabiliriz deneme kısmından. Bu arada bu Spike'ın yıldız gücüyle aksesuarını da ben hileyle çıkardım. Yıldız gücüyle aksesuar çıkarma hilesini de merak ediyorsanız yeni bir video yapacağım onun hakkında da. Bu dediklerimi yaptıktan hemen sonra bir tane hesaplaşma girmeniz lazım. Tek hesaplaşma giriyoruz. Evet, hemen girelim. Bu arada hile %100 çalışıyor. Size yemin ediyorum ki %100 çalışıyor. Hatta ben durdurayım, biraz ilerleyince geleyim. Evet, adam burada. Hop attık. Beyler bu arada ölmememiz lazım çünkü ilk üçe girmemiz gerekiyor. Evet, kaçtık sonunda. Evet abi, ilk üçe girmemiz gerekiyordu hile için. Şu ayıyı öldürdük. Ayının sahibini de öldürdük. Daha büyük bir ayı kaldı başımıza şimdi. Ananın. Sorun değil, ilk üçe girmemiz gerekiyordu ve girdik arkadaşlar. Evet, hilemiz tamamlanmıştır. Bu hileyi tamamladığınız anda zaten size Han Solo diye biri böyle bir davet atıyor. 9516 kupalık biri size davet atıyor. Evet abi, gördüğünüz gibi kupası hiç değişmiyor bu hesabın. Zaten ilk üçe yaptıklarımı yaptıktan sonra ilk üçe girdiğiniz anda oyun bitiyor. Ve saniyesinde bu daveti alıyorsunuz. Bunu kabul etmiyoruz abi. Sessize al deyip reddettikten hemen sonra çıkış yapıyorsunuz. Arkadaş eklenmiş oluyorsunuz onunla. Bakayım eklenmiş mi artık? Gördüğünüz gibi eklenmiş abi. 6 kişilik gördüğünüz gibi zaten. Tamamladık abi. Bundan sonra dükkana giriyorsunuz. Buradan böyle geliyorsunuz. Kodu gir diyorsunuz. Thanks yazıp 3 kere basıyorsunuz. Ondan sonra sandığınızı açıyorsunuz ve karakteriniz elinize gelmiş oluyor. Ben daha dün Mr. P'yi çıkardım. Jackie'yi çıkardım. Nerede Jackie? Nerede Jackie? Neredeyse nerede ya valla. Aa, burada çıkardım işte. Çok kolay bir taktik, yapmanızı öneririm. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yukarıdaki i tuşuna basarak oradan kostüm hilesi ve Sprout çıkarma taktiğine bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye.